Selamlar dostlarım, hepiniz yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün Ruby Lucifer serimizin on sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Dilerseniz direkt videoya geçelim. Keyifli seyirler. Dostlarım, son videodan bir pazar kurmuştuk. O pazarımızdaki tüm itemleri ben çektim. Oradan da on bir won on M bir paramız var. Şöyle de yüz otuz dokuz won paramız oldu. İtemleri üzerime aldım. Ee, bunlara bir upgrade yapmak istiyorum dostlar. Burada bir tane sersemli olan var, onu ayrı koyacağız. Onun dışında tekrar pazar kuracağız ama öncelikle şu itemleri bir basmak istiyorum. Toplamda on iki tane titan kalkanımız var. Kaç tane geçiririz bilmiyorum. Biraz ay ışığı alacağım. Ee, hem Ninja'ya takviye yapmış oluruz ay ışığında kritik deliciyle. Hem de kullanırız yani oradan çıkan şeyleri. Devam ediyoruz dostlar. Beyler, e, Lucifer'da da iki yüzlü ay ışığı fiyatları gördüğünüz gibi. Kaç sayfa var lan? yüz yetmiş sayfa ay ışığı var dostlar. <laughs> Öyle böyle değil yani. E, bir otuz dokuzdan alacağız işte. bir kırk diyebiliriz işte. yüz kırk M. Tanesi de bir nokta dörde denk gelmiş oluyor bu şekilde. Dostlarım, pazarımızda satılmayan titan kalkanlarının hepsini artı yedi yaptık. Şimdi sekize deneyeceğim. sekize denediğim her titan kalkanı, yani geçen her titan kalkanı yedi ila sekiz won arası para edecek. Ee, sersemlikli var bir tane, şu gördüğünüz. Ee, bunu basarsak on won civarı ediyor. Hatta daha fazla da olabilir, emin değilim şu anda ama ona görmüştüm, o yüzden söylüyorum. Ee, bunları sekize deneyeceğim dostlar. Geçmezse yediden yine sekize denemek için tekrar basacağız. Ee, ama sekize geçenleri bir kenara ayıracağım. on iki tane var burada. on iki tane de on tane basmam halinde. Öyle bir şey imkansız da. Ee, on tane de değil, hatta ne yapalım, yarı yarıya yapalım. altı tane basarsak, e, durabiliriz dostlar. Biraz para harcamıştım ama maliyeti de bir çıkarırım ben yine. Sıkıntı yok. Şimdi sırasıyla başlayalım basmaya dostlar. Umarım birkaç tane sekiz alabiliriz. Şöyle ya hak dedik. Bir de bir yaptık dostlar. Şöyle kenara aldık bunu. Geldik sıra buna. Vurduk. Tamam. Bunu aşağıya alalım. Geldik. Vurduk. Çok güzel. İkinci sekizimizi aldık. Şöyle geldik. Vurduk. Evet, bir tane daha yandı. Şöyle yukarıya vuralım. Vurduk. Bir tane daha yandı. Evet, bu olasılığı bekliyorduk zaten. Vurduk. Bir tane daha yandı. Şöyle ortaya alalım. Tekrar üstten. Bu sefer şöyle bir taktik yapalım. Vurduk. Bu da yandı. Bunu da şu alta alalım. Şöyle şuradan. Hayır, evet, hayır, evet. Vur. Ah be, vuramadım. Ah, vuramadığım için geçmedi. Tekrar bir tane daha deniyoruz. Bunu düz denedim. Bu da yandı. Vurduk. Bir tane daha alabildik. Çok güzel. Şu an hala ihtimal yok. beş tane, ikisi bile geçse. Vurduk. Direkt vurdum. Hiç acımadım. dört etti. Bunu da vurdum. beşe. Vallahi ihtimal oluyormuş aslında. beş tane sekizimiz var dostlar. beş sekiz. Bizim sersemlikte geçti mi ya? Vallahi bakmadım ona ama geçmemiş gibi duruyor. O bunun efsunları çok güzel ya ama işte Hep şey. Sersemlikli burada o zaman. Yavaşlama. Aynen burada. Şey şurada. Maalesef dostlar ama güzel, beş tane çok iyi bir oran. Ee, ben diğerlerini de yine bir basayım dostlar. Tekrardan yedi yapayım hepsini. Yine sekize yürütmeyi deneyeceğiz. Ee, bu videoda muhtemelen dokuza dener miyim emin değilim. on iki tane demirci var aslında. Bana oradan bir gülümsüyor ama bir bakacağım dostlar orasına. Bunları ben tekrar bir yedi yapayım, geliyorum. Evet dostlar, bir tur daha deneme şansımız var. Hepsini tekrardan yedi yaptık. Şu anda yedi adet artı yedimiz var. Biraz da parşömen harcadım dostlar. Daha sonra gittim kutsamaya takviye yaptım. Ee, yani bin dört yüz adet falan ay ışığı açmıştım. Yani oradan sadece yedi tane kaldı. O yüzden birer tane daha deneme hakkımız var. Olmadı. yedi, sekize de kutsamayla yürütmeyi deneyeceğim. Diğerlerini artık şöyle ya hak diyoruz. Birincisi yandı. Şöyle vur, vuramadım. Tekrar yapalım. Yine vuramadım. Vurdum. Ah be. Fake attım ama geçmedi dostlar. O da yandı. Bu da yandı. En azından bir iki tane alalım ya. Bu da yandı. Vurduk. Bir tane aldık buradan. Hadi oğlum sen de gel. Maalesef kaç tane? Bir tane geçirebildik zaten. Şöyle yapalım. Kutsamayla yürüteyim dostlar ben. Şu anda üç altı tane sekizimiz var. yedi won'dan bile saysak kırk iki won para yapar. Ee, ama öncelikli hedefim hepsini sekiz yapıp bir kere, yani bir tur on iki tane demirci var. Bir tur dokuz denemek istiyorum. Ben hemen şunları bu sefer sekiz yapıp geleceğim dostlar. Artık direkt denemek istiyorum. Devam ediyoruz. Evet beyler, şu anda tüm titan kalkanlarımız artı sekiz. Şöyle göstereyim. Araya kaynayan var mı? Yok. Tamam. Hepsini kutsamayla bastım. Geriye kalanları. Ee, bayağı uğraştırdı. Çok vakit harcattı. Şöyle bir şey yapacağım dostlar. Şimdi on iki tane demircimiz var. Deneyeceğim artı dokuza. Normalde hesabımı yaptım ben. sekiz won'dan. Ee, şu anda sekiz won'dan doksan altı won para yapıyor. Onun da kırk bir won'u şey masraf komple. Her şeyin masrafı üstüne bizde şöyle göstereyim. Daha parça var yani, basacak item var bizde daha. Onlar karımız diyebiliriz. Şöyle atayım şunları da arkaya. Şöyle dursun. Onlar da bizim karımız diyebiliriz dostlar ama toplam karımız şu an elli beş won kardayız. Buradan, e, dokuza deneyecek, deneyeceğim. Yani altı tane geçirsek ne yapar? on beşten saysak ikisi on beş, ikisi otuz desek, e, altmış doksan won para yapıyor. Zaten altı tane bizim için okey bir rakam. Öyle mi yapıyor? Bakayım bir. Aynen ikisi otuz. dördü altmış, altısı da doksan. Tamam, doğru. O zaman dostlar sırasıyla şöyle yandan vuralım. Yok ya, hatta ilk elim buraya gitti. Yandan sırasıyla vuralım ya dostlar. Vurduk biri, birincisi yandı. İkinciyi vurduk, o da yandı.
Vurduk. Bir tane dokuz titan alabildik sonunda. Gayet güzel. Umarım devamı gelir derken ikinciyi de aldık. Çok güzelsin. Vurduk. Bir yandı. Vurduk. iki yandı. Vurduk. Üç yandı. Şöyle evet hayır. Evet hayır. O da yandı. Ya o riski alarak deniyorum zaten dostlar dokuza. Ama iki tane de az. Sonuncu da üç tane mi çıkacak? Yok. üç tane bile çıkmadı. Ee, iki tane dokuz aldık. Burası otuz won dostlar. Geriye kalanları ben yine tekrar deneyeceğim. sekize. Bunları sekiz yapar en son pazara, pazarda gösteririm. Daha da dokuza yürütmem yani. Ee, çok vakit alıyor. Ben burada kardan kısarak e, şansımı denedim aslında. Yani doksan altı won alacaktım. altı tane geçseydi diğerlerini sekizde bırakacaktım ilk başta gelseydi. O şekilde düşünüyordum ama maalesef olmadı. Ee, o yüzden bunları yine sekiz yapacağım. elli beş won karım vardı. Bir tık daha düşmüş olur. Çok sorun değil benim için. Devam ediyoruz dostlar. Dostlarım en son Titan kalkanlarımız yediye düşmüştü. Ben sonrasında hepsini tekrar artı sekize çıkardım. Şimdi normal şartlarda o şekilde kalsaydık elli beş won gibi bir kar demiştim sizlere. Ee, bu şekilde de otuz üç otuz beş won arası bir karımız var hala. Ona rağmen yani düşünün iki tane dokuzumuz, geriye kalan full sekiz ama Titan piyasası e, yani ben çok izlenen bir YouTuber mı diyeyim artık, ne diyeyim adına, değilim dostlar. Ama ona rağmen Titan kalkanı fiyatları acayip düştü. Hani görüp mü bastılar yoksa daha farklı bir şey mi var bilmiyorum. Kutsamayla bile basılıyor bildiğiniz üzere. Yani rahat bir şekilde. Vallahi anlamadım dostlar ama şeyler artı sekizler hala yedi won. dokuzları da on beş won sayabiliriz. Bizim elimizdeki Efsunları. Şurada bir tane sersemlikliğimiz var. Nerede o sersemli? Aynen şu. Şunu bir tık daha pahalı kuracağız dostlar. Bunu şöyle köşeye atayım da ona göre ayar vereyim. Onun dışında dostlar üzerimde kostümler görüyorsunuz. Şimdi benim kostümlerimin süresi bitmişti Ninja'da. Bitmek üzereydi. Mecbur aktarmam gerekiyor. O yüzden dedim ki birkaç tur açayım şöyle. Hep on dörtlü çıktı. Bir tane şamanımızı da açmıştık. Onda da otuz gün çıktı. Onu aktardım Ninja'ya. Birazdan Ninja'nın üzerini de göstereceğim sizlere. Bu arada otuz üç won otuz veya otuz dört, otuz beş neyse kar diyorum ya dostlar. Şimdi Ninja'mın üzerini de göstereyim size. Sonra bu pazarı kurunca da göstereceğim zaten. Dostlarım şimdi Ninja'mın üzerinde şöyle göstereyim sizlere nerede. Bu şekilde itemlerimiz arttı yani gördüğünüz üzere şu itemler sargı bezi hele e, güzel para. Burada işte örümcek bacakları güzel para. Ya bunların hepsi para aslında baktığınız zaman. Yani şurada da hiç yoksa diyorum size on beş won gibi bir para var ama e, tabii ki onu saymıyorum ben. Onlar dursun. Ha bak burada zem falan var. E, açtığımız ay ışığından kalan. Bunu vermeyi unutmuşuz. Neyse kalsın şimdilik. Şimdi dostlarım e, ben bu arada gördüğünüz gibi kostümlerimin süresini uzattım. Şu anda otuz günlük başlığımız ve kostümümüz var normal. on beş günlük de yayımız var elimizde. Bunlar bizi idare eder. Şimdi dostlarım gümüş okeyden e, ölümcül gücün yüzüğü lazım bize.
Yani iradeyle de şey yaptık ama dokuz tane vardı. Bakalım bir tane çıkarabileceğiz mi? Kuşak aldık. Eskrim değerli geldi. Vurduk. Vurduk. Soylu geldi. Soyluyu açtık. İstenmemiş yakut. Yontulmuş yeşim çıktı onda da. Ee, şu anda sıkıntı kardeşim ya. Biz bir tane şey yapalım dostlar ya. Ninja'mız da hazır pazardayken bir tane şey alalım. Biraz daha gümüş okey alalım. Ardından tekrar açalım. Çünkü bize buraya bir tane yüzük lazım. Şart. Dönüşümde biliyorsunuz. O daha çok otuz canavarlı olan. Daha çok işimizi görecektir. Ben hemen o pazarı da kurayım. Üstüne gümüş okey alıp geliyorum dostlar. Evet beyler, otuz tane daha gümüş okey sandığı aldık. Bakalım kaçta çıkarabileceğiz. Umarım erken bir seviyede çıkarabiliriz. Şöyle biri vurdum, mavi inci. Soylu kor. Hatta şöyle yapayım, siz de daha net görün dostlar. Eskrim broşürü, kor. Korlara okeyim bu arada. yirmi bir tane kaldı. İrade gücün yüzüğü. Ee, bunda da aynen otuz canavarımız var dostlar. Ee, ölümcül gücün yüzüğünü çıkaramadım ya hiç. Tamam ama bu bizim işimizi görür şu anlık. Ee, kaç tane kaldı? on sekiz tane kalmış. on sekiz tane dursun kenarda dostlar. Onları kullanacağız. Şöyle korumuzu da açalım. Burada yontulmuş yakut, ender elmas. Ender'de bizim elmasımız var mı? Bir tane var. O da yeni çıktı zaten. Onun dışında bizim burada yontulmuşta bir şeyimiz var mı? Yok, tamam. Neyse kalsın, önemli değil. Zaten gördüğünüz gibi dostlar simya sürelerim şu an yirmi iki saat yirmi dakika. Yani ben bu yirmi dört saatte sıfırladım. yirmi dört saatten başladım. Şu anda yirmi iki saat bir saat kırk dakikam olmuş. Aynen bir saat kırk dakika olmuş Hidra döndüğüm süre. Ee, tabii ki oyunda kaldığım sürede gidiyor bu, biliyorsunuz. Karakter alıyorum çoğu zaman. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi bu itemlerim de o şekilde şu anda üzerimden çıkmış durumda. Bilerek bu şekilde devam ettiriyoruz dostlar. Evet, şuraya da takviye oldu. Tamam. Ee, şu zen fasulyesini de verelim ninjamıza. Onun üzerinde kalsın. Şöyle yapayım. Direkt ona geçelim dostlar. Bir de pazarımızı gösterelim sizlere. Evet dostlar, açalım pazarımızı. Az önce kurdum. Direkt buraya getirdim. Şöyle göstereyim dostlar. on dört günlük kızıl kumlar şu an dört won'dan gidiyor tanesi. Yani pazarda bu şekilde. dört sekiz, şurası on altı. Ee, şöyle yirmi won burada var zaten. üçer won'dan da başlıklar var. on iki, otuz iki won sadece burası yapıyor dostlar. Ee, ama ben bunları zaten kostüm çıkarırken bir buçuk K'dan fazla bir epim gitti yani, onu söyleyeyim. E, burası da büyük bir kayıp falan ediyor. Ama üzerimizde de otuz günlük bir set var. Aslında oradan da çıkarmış ol-, oluyoruz bir miktar yani. E, Titan dokuzlarımız on beş won, sekizlerimiz yedi won, sersemlikli var şurada. dokuz won da bu.
Bu şekilde yaptık. Normal şartlarda yüz won yapıyor dostlar bu titanlarımızın hepsi. Ee, şu sekizimiz dediğim gibi dokuz won. İşte normalde yüz won'da yüz iki won oldu. Haberiniz ola. Onun dışında ekstra bir şeyimiz yok. Ee, şu ninja zırhımız vardı. iki buçuk won'a da onu salladık. Ha bir tane de burada var, yirmi dört. Aslında bayağı karlıyız ya. Çok çıkarmışız dostlar. E tabi bu fiyatlardan satılırsa. Ee, pazar piyasası bu şekildeydi. Bu şekilde attım. Haberiniz olsun. Devam ediyoruz dostlar. Dostlarım son kurduğumuz pazardan şu anda altmış dört won gibi bir paramız var. Bunu da alıyoruz üzerimize. Şu anda da totalde ne yapar? yüz otuz üç won gibi bir paramız oluyor. Ee, Titan kalkanların fiyatları falan bayağı düştü dostlar. Gördüğünüz gibi bakın üç yüz elli M'den falan gidiyor. dokuzlara da yine keza öyle şey, o şekilde düştü. E, biliyorsunuz ki yeni bir server açıldı. Geçici sunucular açıldı. E, bunların da çok büyük etkisi var. E, o yüzden bu şekilde şu anda e, yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok. yüz otuz üç buçuk won şu anda paramız var. Devam ediyoruz. Dostlarım Hidra sandıklarımızı da şöyle göstermek istiyorum sizlere. Şurada bir tane var da onu saymadım. Ee, şu anda burada doksan adet Ninja'mız da var. Ninja'mızda açacağım ben sandıkları. doksan adet Ninja da var. Şöyle hemen size diğer ekranımı da vereceğim. Ee, burada da gördüğünüz gibi dostlar doksan yüz seksen yapıyor. Şurada da, e, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş burada var. Şurada da on beş var dostlar. elli de öyle var diyelim. iki yüz otuz adet, hatta Ninja'daki bir de sayarsak iki yüz otuz bir adet Hidra sandığımız var dostlar. Şu görüntü çok güzel. Ee, bu arada bunları hemen size Ninja'mı tekrar vereyim. Bunları dostlar şöyle göstereyim size. Bunu nasıl gösterebilirim en iyi şekilde? Ee, saatini şeyini şuradan gösterebilirim. Simyalarım dostlar daha, e, yirmi bir saat yirmi dokuz dakikası var bu benim simyalarımın. E, tabii ki bu iki yüz otuz tanenin, e, muhtemelen bir altmış yetmişi daha öncesinde, yani simyayı yenilemeden önce kastıklarım. Geriye kalanı simya ile beraber kastıklarım. Haberiniz olsun. E, simyamı şöyle hepsinin saatini gösterebilirim. Hepsi aynı saattir. Hepsi aynı dakikadır. Yeniledikten sonra da çok fazla oynayamadım dostlar. Yani oyuna giremedim işimden dolayı. Yorgun oluyorum, şey oluyorum. Girmiyorum yani, bilgisayara bile oturmuyorum. Ee, o yüzden yani daha bakın yirmi bir saat yirmi dokuz dakikası var ve oyuna da bir server daha gelmiş. Yani bir server değil, iki server gelmiş ama geçici sunucular gelmiş. Ee, çıkışta karakteri aktarabiliyorsunuz. Artı işte artı on tılsım vesaire gelmiş. Ee, hem o var hem daha Safir sunucuları daha yeni geldi. Hani nasıl olacak bu iş bilmiyorum dostlar. O yüzden yardımına ihtiya-, yardımınıza ihtiyacım var daha doğrusu. Ee, ne yapmam gerektiğini inanın bilmiyorum. Yorumlarda da bir arkadaşımız, e, bana biriktirdiği sandıklarını açmamı söylemiş. Ee, biriktirdiğim sandıklar iki yüz otuz tane dostlar. Hesap ettiğim zaman kırk sekizden hesap ediyorum ederken. kırk sekizden hesap edersem yüz on won para yapıyor biriktirdiğim sandıklar. Ben de şöyle bir şey yapacağım. Sandıkları üzerime aldım. Sandıkları açacağım dostlar. Yani o şekilde devam edeceğiz. Sandıkları açalım. on bir tane, e, ne on bir ya artık sekiz won değil. Kaç tane lazım bize? E, ondan fazla lazım bir kere. E, yedi won'dan mı ne alıyorlar şu anda?
on tanenin üzerinde olursa sıkıntı yok. Zaten bir de bunu satma mu- muhabbeti var ya. Oradan egale etmiş oluyoruz. Ama metal çıkması gerekiyor kesinlikle. Şimdi yavaş yavaş başlayalım dostlar. Şöyle ben bilgi ekranımda açayım. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Şöyle manzara aramayalım boşuna. Yine dediğim gibi işten de yeni geldim. Saat şu anda yedi buçuk civarı. Ee, işten yeni geldim. Direkt videoyu çekeyim dedim ki on bir gündür falan video atmıyorum dostlar. Siz düşünün. Ve oyuna da girmiyorum. on bir gündür kasıyorsam e, sığdıracak yer bulamayız Hidra sandıkları, öyle söyleyeyim. Şöyle başladım dostlar ben. Zihin taşı, güneş özütüyle başladık. Hadi bakalım. Şöyle devam ediyoruz. Mavi inci, lider notu. Ee, bu arada dostlar inciler şöyle arkaya teklenecek. Ee, şu iki dikey alanı beni bitirdi ya. Bunu nasıl yaparız? Neyse bir açmaya devam edelim. Birazdan açılacak zaten. Beyaz inci rastgele, süs taşı. Evet, şu olay beni yoracak gerçekten. Nasıl yaparız bunu? Ee, böyle yani. Şöyle açayım, devam edeyim. Bir kuşak aldık orada. Kötülük koma geldi. Şöyle ne? General gelmiş, oraya bakmadım. Ee, artık bir tane metal alalım. Biz de şeyimize bakalım. Geçit bileti geldi. Protein lokması. Zihin taşı, taş sanatı, kötülük koma. Hakim kuşağı, bir kuşak daha aldık. Çok fazla süs taşı atıyorsun ya. Geçit bileti. Protein, duygu çantası. Telefon. Bu hesabımızda metal var mıydı bizim? Ha, yok, tamam. İyi. Vallahi çıktı da ben mi görmedim dedim dostlar da. Cadı aldık bir tane. Devam ediyoruz. Vallahi şu ana kadar bile almamamız gerçekten çok şaşırtıcı ya. Yine şey alıyoruz bari. Kuşak bari alıyoruz. Ya bunun, ha sonunda ya. Vallahi bunun içinde metal çıkardılar mı acaba diye bir şey yaptım da. Tamam, bu saatten sonra. İyi ama kuşak falan da alıyoruz en azından ya. Artık metali çoğaltman lazım dostum. Metal henüz çıkmadı tekrardan. Devam ediyoruz. Kötülük olmalar. Ee, şurayı bir ayarlayalım. Şunları at gitsin ya. Şunlar işimizi görmeyecek şeyler zaten. Güzel bir metal de aldık. Ama metali çoğaltman lazım. Yani zarar da etmek istemiyorum giderek. Hadi oğlum. Ah. Şöyle bir bakalım. Metalimiz iki şu anda. Onun dışında diğer şeyler ne durumda? Zihin taşı altmış olmuş. Ee, şurada kutsama vardı. Onu iki yüzde yapmışız. Onun dışında devam ediyoruz. Şöyle. En azından bu envanterin sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Hadi şöyle bir iki tane fırlat metal.
Bir kuşak daha geldi. Tamam. Ne durumdayız? yirmi sekiz kötü ruh olmuş. Onun dışında bayağı bir şey aldık. Ben şu üzerimi bir boşaltacağım dostlar. Tekrardan bu süs taşlarını ne yaparım? Ee, aslında şamanı getireyim. Bu süs taşlarını da şamana aktarayım dostlar. Ben şu envanterimi bir temizleyip geliyorum. Ee, şu anda doksan birde iki tane alabildik dostlar. Devam ediyoruz. Dostlar hiç aktarmayla uğraşmıyorum. Direkt, e, bunları da bu ninjamızda açalım. Geriye kalanları şöyle göstereyim. Direkt burada açalım. Fark etmiyor zaten, her türlü metali kötü ruhu aktarabiliyoruz zaten. Sıkıntı yok o yüzden. Şöyle bir şey yapalım. Ayarlayalım. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Kötü ruhla başladık. Ya kötü ruh güzel dostlar bu arada. Kötü ruh kötü değil. Yine para eder. Şu geçit biletinin ticareti var mıydı acaba diye düşünüyorum. Neyse. Bakarız en son. Sıkıntı yok. Neyse geldi bir. Hadi buradan ümitliyiz artık. Şöyle metali yağdır bize. Güzel. Bir aldık. Ama fazlası lazım bize artık burada. Güzel. Bir tane daha aldık. Bir tane daha fazlası lazım. <laughs> Böyle deyince belki çıkar. Devam ediyoruz. Aa, yazılar öyle bir mest etti ki beni şu anda. Çıksa da göremem galiba. Şöyle devam ediyorum. Şöyle bir ön sayfaya bir bakalım şimdi. Güzel. İki metalimiz var. Kötü ruh yirmi olmuş. Gayet iyi. Ee, bir tane kuşağımız var. Asil. Tamam. Devam ediyoruz. Yumurtayı çok attı ya burada da. Metali çok at kardeşim. Yumurtayı istemiyoruz. Ya bu da işte kasıp açacaklara şey olsun dostlar. Rehber niteliğinde olsun yani. Tabii daha güzel bir metal daha geldi. Lafı ağzıma tıktı. Bunun şeyi var dostlar. Daha bizim elimizde çok var. O konuda sıkıntı yok. Şöyle gördüğünüz gibi metali üçledik. Devam ediyoruz şuradan. Tabii bunun kuşakları falan ıvırı zıvırı var. Ya zaten burada dostlar hesaba katacağım şeyleri söyleyeyim size direkt. Kötü ruhu katarım hesaba. Ee, neyi katarım? Metali katarım. Kötü ruhu katarım hesaba. Onun dışında kuşakları katarım. Onun diğerlerini katmam hesabımıza. Haberiniz olsun. Ya buradan para edebilecek şeyler zaten belli. Güzel bir metal daha geldi. Hadi oğlum biraz daha at. Biraz daha at. En azından on taneyi geçelim yani. Güzel bir tane daha geldi. Hadi artık. Tam zamanı. Güzel. Güzel. Ver oğlum. Burada ver. Devam ediyoruz. Artık sona doğru yaklaşıyoruz dostlar. Güzel. Bir tane daha aldık. Hadi oğlum. Sonlarda böyle biraz daha güldür yüzümüzü. Yani kuşağı da okeyim ya ben. Sıkıntı yok.
Hadi oğlum. Bayağı da kötü ruh attı ya. Hadi artık şöyle iki tane daha bu sıradan güzel iki tane daha metal ver. Güzel bir tane daha aldık. Hadi sonlardan çok güzel. Son sandıklarımız. Vallahi ben şahsen güzel attığını düşünüyorum dostlar. Şöyle bir bakalım üzerimize. dört tane de cadı olmuş. Baktık. Oo çok güzel. on tane metal olmuş. Vallahi saymadım bir yerden sonra ben şey yapmadığım için. elli iki tane kötü ruh olmuş. Şöyle yapalım. Şunu ayıralım. elli iki kötü ruh. on metal. Metali şu an yedi ondan alıyorlar da sekizden sayalım biz. Sonra şu kuşaklarımız var dostlar. Kuşaklarımızı da üzerimize alalım şöyle dördüncü sayfaya. Şimdi ben kuşakları da atacağım üzere üste. Onu da birlikte bakacağız. Onlar da yani en son beş altı on ediyordu, on dokuz demişler. Bilmiyorum şu anda nasıl çıkar. Durum nedir ne değildir. Ya bunun dışında dostlar şöyle göstereyim. kırk sekiz tane taş sanatı olmuş. Ee, paradan saymıyorum. yüz yirmi üç zihin taşı destesi var ama şu süs taşlarını gerçi buna şey yapamıyoruz. Neyse en kötü pazar atarız, yapacak bir şey yok açıp. İşte o yüzden ben normalde diğerlerini de açayım dedim ama envanterler dolu, o yüzden bunu da açtım. Bakalım başka öyle sayabileceğimiz bir şeyimiz var mı? Yok gibi görünüyor. Şöyle yapalım dostlar. Şu anda on büyülü metal, elli iki kötü ruh var dostlar bu hesabımızda. Şimdi diğerinden de şöyle yapacağım. Önce gidelim kuşakları bir atalım. Onda da daha itemler var. Onları da almadım, aktarmadım. Hemen şey yapalım. Geliyorum dostlar. Dostlar bu ninjamızda ise iki tane metal, yirmi sekiz tane kötü ruh var. Ee, üç, altı tane de yani üç tane şanslıysak kuşak alabiliriz. Şöyle birinciyi vurduk. Çok güzel. İkinciyi vurduk. Çok güzel. Üçüncü maalesef. Üçüncü olmadı. Neyse sıkıntı yok. Şöyle gelin beraber. Biri burada, biri burada. Şöyle birine baktık on iki yemiş. Öbürüne on yedi yemiş. Tamam ya, dört dört sekiz onu var bunun en azından. Ya şurada da bir tane kuşağımız var. Bunu bir şey yapmak istiyorum aslında. Hani bunu yürütüp on emiş yapıp bir denemek istiyorum. Şu işe ben bir bakayım dostlar. Dostlar geldik. on emişe bir on emiş daha yaptık. Şöyle vurduk. Maalesef geçmedi. Artık yapacak bir şey yok. Bununla uğraşamam dostlar. Ya kalsın şöyle arkada. Daha sonra yine uğraşırım onunla. Şu anda şöyle bir hasılatımız var burada. Tabi bunun hesaplamasını yapacağız dostlar şu anda bu şekilde. Şimdi diğer ninjamıza bir geçelim. Evet dostlar, bu ninjamızda da yine şöyle denemelerimizi yapalım. Güzel. Bir tane aldık. Yine bu arada dikkat ettim de aynı sayıda çıkmış. Vurduk, bu da yandı. Allah Allah. Bu da yandı. Oğlum, bu kadar şanssızlık olmaz ya. Valla burada da bir tane geçirebildik dostlar. Yani sayı yine aynıydı. Bu da on yediymiş. Şöyle şuraya geçirelim. Ee, bunları da yine dediğim gibi ya üstte deneriz bir şekilde ayarlarım ben. Ee, totalde on iki metalimiz olmuş. Ee, şöyle yirmi sekiz de orada vardı galiba. Aynen. Ne yapar? seksen tane de kötü ruh yapar dostlar. Fena değil. üç tane de kuşağımız var. Ee, ben şimdi bunları pazara atacağım zaman hesabını kitabını yapar karşınıza gelirim dostlar. Devam ediyoruz.
Dostlarım, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bu kadar imkansızlık içinde, e, bu şekilde videolar hazırlayabiliyorum en azından. Şöyle bir sıkıntımız var. Dediğim gibi her zaman da söylüyorum. Vakit buldukça yapıyorum bu video işini. Yani çekme işini. E, bu arada çok vakit bulamadım. O yüzden böyle bir video oldu. E, çok bir şey yapmadık yine. Bir de şöyle bir durum var dostlar. Şu anda işte bu yeni kışlık serverlar da gelmiş. Üstüne Safir Star yeni açıldı. Ee, siz de yorumlardan böyle çok şey bir şeyler görmedim yani yorumlarda. Çok bir yorum da yoktu zaten de. Hani ne yapmam gerektiğiyle ilgili çok da bir yorum göremedim ki ben toplulukta yazı da yazamıyorum. Yani bir anket yapsak falan diye. Onu da yapamıyorum şu an abone sayımızdan dolayı. Ee, ben şöyle bir şey yapmayı planlıyorum dostlar. Yine bu hesaplar duracak burada. Bunlardan yana bir sıkıntı yok. Lucifer'da Hydra kesen, dönüşümlü Hydra yapan bir hesap grubumuz var yani bu şekilde. Artı şamanımız elemente de çıkabiliyor. Ee, onun dışında zaten Hydra'ya beraber giriyoruz. Durum bu şekilde dostlar. Yani bunlar da şu an üzerlerinde ne yapacağım, hani çok fazla oyuna da giremiyorum zaten. Ee, ilerisi için hani vakit bulabilir miyim diye düşünüyorum. Ee, o zaman da şöyle bir şey düşünüyorum. Hani bu serverda değil de Safir veya Star gibi bir serverda e, oynamak daha mantıklı geliyor bana. Ama tabii bilmiyorum dostlar. Daha şu anda henüz karar vermedim. Benim girişim var bu arada. Ben biletlerini almıştım. Hani Safir'e, Star'a girebiliyorum ben. Ee, ama Safir'de sanırım ya. Aynen Safir'de herhalde ilk açılan. Hatırlamıyorum şu anda şeyini. İlk açılana girebiliyorum yani, öyle söyleyeyim dostlar. Star almadım doğru. Ee, durum bu şekilde dostlarım. Bilmiyorum e, nasıl yapayım, ne yapayım. Ee, burada da bu arada ben oyuna girdiğim zamanlarda, çünkü ben oyunu bırakmıyorum. Girdiğim zamanlarda yine Hydra kesmeye devam edeceğim burada veya farklı şeyler yapmaya devam edeceğim. Kayıtlar alırım ama kayıtlar ne zaman atarım YouTube'a bilmiyorum yani, onu söyleyeyim dostlar. Hani öyle düzenli bir video şeyim olmayacak şu andan itibaren. Ki zaten bozuldu yani, bu düzen bayağıdır bozuldu. Hani on gün, on bir gün, on iki güne kadar çıkabiliyor. Ee, o yüzden yani yorumda belirtirseniz sevinirim ben ne yapalım ne ederim diye. Ee, ya da hani at videonu sen yine ama uzun sürede at, daha bol içerikli olsun derseniz de yine o şekilde devam ederim. Çünkü şöyle istediğim ivmeyi yakalayamadım. Ha, istediğiniz kalitede yapabiliyor muyum onu da bilmiyorum ama istediğim ivmeyi ben yakalayamadım. Ama ben oynamaya devam ediyorum. Bir sıkıntı yok bu konuda. Neyse, yorumlarda belirtirsiniz artık dostlar. Sıkıntı yok. Yine buradayım. Yorumlara da en hızlı şekilde cevap ver-, veriyorum zaten. Vereceğim de. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.